Ey insan yaşıyorken hem de Kur'an çağında çırpınıp duruyorsun cehalet batağında Kalbin katı gözün kör başın kibir dağında Kur'an sana gel diyor bak bendedir adresin Ey eşref mahlukat daha Kur'an ne desin Özgürce seçmen için iki yoldan birini apaçık bildiriyor bütün ayetlerini ya peygamber ya şeytan seç diyor rehberini öyle seç ki sırattan rüzgar gibi geçesin ille şeytan diyorsan daha Kur'an ne desin ya cennet bahçesidir ya ateştir o mezar mekan var mı dünyada öyle derin öyle dar Hiçbir şey yakın değil insana ölüm kadar. Diyor ki hesabı var aldığın her nefesin. Mezarlar konuşurken daha Kur'an ne desin? Malın, mülkün, şöhretin, dünyada her şeyin var. Ya dünyada Rabbine götürecek neyin var? Bana yeter diyorsan şu üç günlük itibar. Bir dördüncü gün var ki çok çetin bilesin. Bunlar masal diyorsan daha Kur'an ne desin? Ayet diyor ki eğer Dağ inseydi Kur'an, paramparça olurdu da Allah korkusundan. Hangi insan durup da ibret almaz ki bundan? Sen ki bir dağ yanında ne kadar da tücesin? Haddini bilmen için daha Kur'an ne desin? O münezzeh ruhundan ruh vermekle insana erişilmez bir şeref bahşetti Allah sana. Ne kadar sevdiğini buradan anlasana. Sen ki taparcasına kendine kul kölesin Nefsini put yapana daha Kur'an ne desin Bir günü var ki çok yakın dağların yürüdüğü Göklerin güneşlerin önünde sürüdüğü Kainatı toz duman dehşetin bürüdüğü Kıyamet senaryosu oyun değil bilesin Hala ürpermiyorsan daha Kur'an ne desin o büyük mahkemede bütün diller susacak konuşacak bu defa göz kulak el kol bacak uzuvlar birer birer haramları kusacak açılacak önünde defterleri herkesin kendine gelmen için daha Kur'an ne desin o gün buyruk verenler buyruğa baş eğecek, cehennem öfkesinden köpürüp kükreyecek ve doldun mu dedikçe daha yok mu diyecek, yandıkça o deriler değişecek bilesin, hala secde yok ise daha Kur'an ne desin. Gör ki dünya sırtında nice insan taşıyor. Kimi yaşarken ölmüş, kimi ölmüş yaşıyor. Kimi arşı alaya dolu dizgin koşuyor. İşte cennet, işte sen. Gayret et ki giresin. Ey eşref mahlukat, daha Kur'an ne desin?